Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 152. hadis-i şerifine geldik. Nu'man bin Beşir radıyallahu anh'unun şöyle dediğini aktarır bize Simak bin Harb radıyallahu anhu. Yekul elestum fi ta'amin ve şerabin ma şi'tum لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما يجد من الدقل ما يملأ بطنه. Sizler dilediğiniz kadar yiyip içmiyor musunuz? Ben Peygamberiniz sallallahu aleyhi ve sellemin karnını doyuracak bir hurma, kuru hurma bile bulamadığı zamanları gördüm demiştir sahabe radıyallahu anhu. Bu hadisi aynı zamanda İmam Müslim de rivayet ediyor. Nu'man bin Beşir Hazretleri muhtemelen çoğu tabi'in nesline mensup olan karşısındaki insanlarla konuşurken onların dikkatlerini önemli bir hususa çekmiş, kendilerine bolluk ve refah içinde yaşadıklarını hatırlatmış. Efendimiz Aleyhisselam ve onun ashab-ı kiram gibi maddi sıkıntılar çekmediklerini, tam aksine her istediklerine sahip olduklarını, canların çektiği her şeyi yiyip içtiklerini söylemiştir. Hadisimizin ravisi Nu'man bin Beşir radıyallahu anhuma, Ensar'ın hicretten 14 ay sonra doğan ilk çocuklarıydı. Nu'man dünyaya gelince onu Resul-i Ekrem'e getirdiler. Peygamberler Sultan Efendimiz mübarek ağzına çiğnediği bir hurmayı onun damağına çalarak tahnik yaptı ve kendisine hayır dua etti. Nu'man babası Beşir bin Sa'd el-Hazreci Resulullah Efendimizin komutanlarından birisiydi. Nu'man bin Beşir Halife Muaviye döneminde muhtelif yerlerde valilik yapmış. Peygamber Efendimiz'den 124 hadis rivayet etmiş. Rivayet ettiği hadislerin çoğunu Peygamberimizin şairi olan dayısı Abdullah bin Revaha, Hazreti Ömer ve Hazreti Ayşe'den öğrendi. Allah kendisinden razı olsun. Bu hadis-i şerifte Peygamberimiz değil de Peygamberiniz ifadesi geçti. İlk anda belki garipsenebilir ancak bu ifadede mürted sayılarak öldürülen Malik bin Nüveyre'nin yaptığı gibi Allah'ın Resulüne kesinlikle dışlama ve küçümseme söz konusu değil. Burada bu olaya da kısaca temas edelim. Malik bin Nüveyre Temim kabilesine mensuptu. Hicretin 11. yılında kabilesiyle Medine'ye gelip Müslüman oldu. Efendimiz Aleyhisselam da onun kabilesinin zekatını toplamakla görevlendirdi. Malik bin Nüveyre bu görevine devam ederken Peygamber Efendimizin vefat ettiğini duydu ve İslamiyet'i terk ederek eski dinine döndü.
Biz kendi malımızı başkalarına yedirmeyiz diyerek topladığı zekatların tekrar sahiplerine dağıttı. Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ebubekir halife olunca Allah'ın kılıcı diye anılan Halid bin Velid'i irtidat edenlerle, yani dinden dönenlerle savaşmak için görevlendirdi. Hazreti Halid Malik bin Nüveyre'yi taraftarlarıyla birlikte yakalayıp karşısına aldı ve onları hesaba çekmeye başladı. Bu görüşme sırasında Malik bin Nüveyre Peygamber Efendimiz'den bahsederken Resulullah veya Peygamberimiz demek yerine sizin arkadaşınız diyordu. Namaz kılacağını ancak zekat vermeyeceğini söylüyordu. Halid bin Velid bunları duyunca bu adamın gerçekten de dinden çıktığını anladı. Zaten sizin arkadaşınız sözüne iyice içerlenmişti. Evet, o bizim arkadaşımızdır ama senin arkadaşın değil dedi ve Malik bin Nüveyre'yi öldürdü. Bu da İbn-i Hallikan'ın Vefayatül A'yan kitabında geçen bir rivayet. Kuru hurma bile bulamamak, hadisimizin ravilerinden Numan bin Beşir karşısındaki insanlara peygamberiniz ifadesini kullanarak ben peygamberiniz sallallahu aleyhi ve sellemin karnını doyuracak bir hurma bile bulamadığı zamanları gördüm derken bunu Peygamber Efendimiz'i kendisine örnek alın, onun hayatını hayat tarzı edinin şeklinde beyan etmek için söylemiştir. Diğer hadisimiz Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Ni'mel idamul hallu, sirke ne güzel katıktır buyurdu. Diğer hadisimiz tabi'in ravilerinden Zehdem el-Cermi şöyle dedi. Ashab-ı kiramdan Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu meclisinde bulunuyorduk. Kunna inde Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu feutiye bi lahmi decacin fetenahha raculun minel kavm. Onunla beraber otururken yemek hazırlayıp getirdiler. Orada bulunanlardan biri sofraya tavuk getirildiğini görünce sofradan kalktı. Onun üzerine şöyle dedi Ebu Musa: فَقَالَ مَا لَكَ, sana ne oluyor dedi. فَقَالَ اِنِّي رَأَيْتُهَا تَأْكُلُ شَيْئًا فَحَلَفْتُ أَنْ لَا آكُلَهَا قَالَ أُذْنُ فَإِنِّي رَأَيْتُ رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem يَأْكُلُ لَحْمَ دَجَاجٍ. O da dedi ki ben tavuğun pis kokulu bir şey yediğini gördüm ve tiskindim. Artık tavuk eti yemeyeceğim diye de yemin ettim deyince Ebu Musa el-Eş'ari ona gel otur sofraya, ben Resulullah Aleyhisselam'ın tavuk eti yediğini gördüm dedi. Hadisimizin ravilerinden olan Ebu Kilabe, Abdullah bin Zeyd el-Cermi, rivayetleri Kütüb-i Sitte'de bulunan ve tabi'in nesline mensup olan ünlü ve faziletli bir alim, güvenilir bir muhaddisti. Bir hadis öğrenmek için Basra'dan Medine'ye seyahat etmiş. 50 yaşındayken Haccac ona Basra kadısı olması için baskı yapmış. O da kadılık görevini kabul etmemek için kaçtı ve muhtelif yerlere saklandı. Ebu Kilabe vefatından önce gözlerini kaybetmiş ve felçlik geçirmişti. Buna rağmen halinden şikayet etmez, Allah'a hamd ederdi. Ebu Kilabe'nin güzel sözleri vardır. Şöyle derdi: En temiz, en güzel şey ruhtur. Zira ruhun çıktığı şey mutlaka kokar. İnsan şükrettiği müddetçe dünya ona zarar vermez. Bir kimseye sünnetten söz ettiğin zaman sen onu bırak da bize Kur'an'dan haber ver diyorsa anla ki o doğru yoldan sapmış birisidir. Yine hadis ravilerimizden Ebu Müslim Zehden bin Mudarrib el-Cermi rivayetler sahihen ile Tirmizi ve Nesai'de bulunan Basralı güvenilir bir tabidir. Hadisimizin ravisi Ebu Musa el-Eş'ari diye bilinen Abdullah bin Kays Yemen'de Müslüman olmuş ve hicretin 7. yılında Medine'ye gelmiş. Efendimiz Aleyhisselam onu veda haccından önce Yemen'in muhtelif bölgelerine zekatı toplamakla görevlendirmiş. Ebu Musa Hazreti Ömer döneminde Basra valiliği ve kadılığı yapmış. Bu dönemde İran'ın bazı şehirlerinin fethedilmesine önemli görevler ifa etmiştir. Hazreti Osman devrinde de Basra ve Kufe valiliği yaptı. Kur'an-ı Kerim'i bizzat Efendimiz Aleyhisselam'dan öğrenen Ebu Musa, Basra'da ve Kufe'de Kur'an ve fıkıh öğretti. Kimi zaman 300 talebeye ders verdiği olurdu. Tabi'in alimlerinden Hasan Basri, Basralılara Kur'an ve fıkıh öğreten Ebu Musa'nın halka çok faydalı olduğunu ve Basra'ya ondan daha hayırlı bir kimsenin gelmediğini söylerdi. Güzel sesiyle Kur'an okuyuşuyla herkesi hayran bırakır. Bir gece Efendimiz Aleyhisselam onun Kur'an okuyuşunu dinlemiş ve onun Davud Peygamber'e verilen güzel ses gibi bir sese sahip olduğunu söylemiştir. Ebu Musa talebelerini yumuşak kalpli olmaya davet eder, onları Allah korkusundan ağlamaya tavsiye eder, şöyle derdi: Ağlayamıyorsanız ağlamaya gayret edin. Zira cehennem ehli göz pınarları kuruyana kadar ağlayacak. Sonra içinde gemilerin yüzeceği kadar kanlı yaş dökecekler. Efendimiz Aleyhisselam Ebu Musa hakkında şöyle dua etmiştir: Allah'ım Abdullah bin Kays'ın günahını affeyle, kıyamet gününde ona en güzel makamı ver demiştir. Allah Celle Celaluhu kendisinden razı olsun. Bizleri de onları yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.